Evet arkadaşlar, bugünkü yolculuğumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. İleride su birikintisi var. Bakalım daha ne yapabiliriz diye e, tekliyoruz. Ama sonuç el verdiğimiz gibi olmuyor. Bakalım ne olacak. İleride dörtleri yanmış bir Fiat Egea. Hayır. Otobüs çık çık çık, otobüs çık çık çık. Otobüse otobüs. Giderim buralarda, gözüm hiç görmesin. Dominar iki yüz elli ile keyifli bir yolculuk sizi bekliyor. Ama ne keyifli bir yolculuk. Anlatamam sana ya. Şu keyfe bak Allah aşkına. Oradan araba, buradan araba. Hiç soluna bakmaz. Sanki sağ şerit babasının şeridi. Allah Allah. Maşallah. Ey maşallah. Hadi A J C, hadi A J C.
Öncelikler yaya geçitleri olması lazım. Size bir hayal anımdan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Bir gün çok samimi olduğum arkadaşım, ismini söylemek istemiyorum, lakabı Memati Baş. Alakası yoktur ama kendine öyle seslenmesini seviyor. Her neyse, bu Karaburun yolunu biliyorsunuz. Ada. Karaburun'dan girişten başlayıp adayı tamamlıyorsunuz. Ee, adayı tamamladıktan sonra Ildır, Ildır'dan sonra Çeşme. Yol bu şekilde ilerliyor. Yola biz çıktık. Gene bu saatlerde, saatimiz kaç? yedi. Hava aynı bu şekilde sıcak. Biz orada oyalan, burada oyalan, güzel yerlerde dolaş, Sarpıncık Deniz Feneri falan dolaş derken gece oldu, hava karardı. Tabii oranın gece ışıksız olduğunu, olduğunu ben bilmiyordum. Arkadaşım da bilmiyor tabii ki. İşte hava iyice karardı. Biz yolu tamamlamamız lazım. Ee, yol iki buçuk üç saat sürüyor. Yani iki buçuk, ya iki saat net sürüyor ya. Üç saat biraz abartılır da motorla gittiğimiz için iki buçuk üç saat net sürüyor. Ondan sonra biz artık yolda halis görmeye başladık karanlıktan dolayı. Örnek veriyorum, viraj sola dönüyor. Ben sağa gördüm, sağa giriyorum. Arkadaş diyor ki ne yapıyorsun oğlum, kaza yapacağız falan filan derken biz aniden duruyoruz tabii. Meğersem yol sola virajmış, sağa değil. Ondan sonra birazcık daha ilerliyoruz. Ee, yolda arkadaş köpek gördü. Köpeğin bizimle bir koşturduğunu, yanımızdan geldiğini gördü ama yanımızda ne köpek vardı ne dişi sinek vardı. Hiç kimse yoktu. <clears throat> Avlayan köpek duyduğunu iddia etti. Neyse, sonra birazcık daha gittik. Ee, ileride yolun ortasında, bildiğin şeridin ortasında ya vinç, kepçe kepçe pardon, vinç değil, kepçe paletini uzatmış, kendi de yolun ortasında yolu komple kapatmış. Ben aniden fren yaptım, Allah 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 vuracağız falan filan. Meğersem yol bomboş. Hiçbir şey yok. Yol bomboş, hiçbir şey yok. Şöyle gözlerimi avuşturdum, şey yaptım. Avuşturdum. Arkadaş bir açtım, hiçbir şey yok yolda. Böyle bir şey olamaz. İmkansız ya. Sonra birazcık daha gittik, jandarma gördüm. Allah terk etti dağda, tövbe haşa. Jandarma ya. Ya ne işin var senin jandarma ya?
Arkadaş neyse iki üç sohbet ettik. Meğersem gerçekten canlıymış onlar. Siz ne yapıyorsunuz burada diyor. Vallahi biz de bilmiyoruz. Girdik bir yola ama bu yolun bu yola çıkacağını bilmiyorduk. Falan filan çay kahve içtik. G B T yaptılar tabii. Sonra biz yolumuza devam ettik. Yol yine karanlık ha. Bir yarım saat daha gittik. Sonra bir aydınlığa çıktık. Köye ulaştık. Hangi köye ulaştık bilmiyorum da muhtemelen Ildır'ın bir köyüdür. Ildır'dan sonra, ha, Ildır'dan önceki köylerinden biriydi. Sonra Ildır'a vardık. Ildır'dan Çeşme'ye. Artık Çeşme'den de İzmir otobanından. Evet. Ya macera dolu bir şey bizim için. Sizin için ne kadar eğlenceli oldu bilmiyorum ama bizim için macera doluydu. Ya böyle bir şey işte. Daha o, o yolda durun daha bir şey daha anlatacağım. O yoldaki olaylar bitmedi. Biz tabii gene bilmiyoruz. İlk defa gittik. Sarpıncık Deniz Feneri'ne uğradık demiştim hatırlarsanız. Ee, Fener'in bölgesinde sıkıntı yok. Fener'den aşağıya inen patika bir yol var. Denize bağ, denize bağlanıyor. Deniz değil. Arkadaş dedi ki gel inelim. Ben dedim ki inmeyelim, gerek yok. O dedi gel inelim. Yok gerek yok. En sonunda aşağıya doğru indik. Ne güzel denizimize taşımıza attık. Yere yukarı tırmanmaya başladık. Patika var. Normal yürüyerek inip çıkabiliyorsun. Biz yukarıya çıkarken telefonuma mesaj geldi. Tahmin edin bakalım ne geldi. Evet. Tahmin edenleri duyar gibiyim. <laughs> Türkiye'ye hoş geldiniz. Faturanıza bin dört T L eklenmişti. Falan filan fişmekan. Ölen Yunanistan'a bağlanmış. Böyle bir şey olabilir mi ya? Yunanistan'a bağlanmış bin dört T L ücret. Dedim seni tanıdığım güne lanet olsun. Cennet, cennet, cennet. Konuşamadım da. Cenabet misin? Evlenmek dedim.
Çekiyor mu kardeş?
Aparat böyle mi? <laughs> Aleykümselam.
Selamünaleyküm.
Ne haber abi?
Aynısı galiba ama daha gelmedi. O ne? Telefon.
Ee, telefon tutucu aynı zamanda GoPro falan da takabiliyorsun.
Telefon mu o?
Aynen.
Kendine telefonun orada ne iş var? Düşer düşer sen giderken.
Düşmez o.
Çekiyor mu şu an?
Çekiyor. Kanalımda böyle şeyler yayınlamıyorum.
Beni etiketle paylaş.
<laughs> Paylaşacağım. Tamam. <laughs>
Gel gel.
Evet arkadaşlar, buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videoma yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Hoşça kalın.